Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hey arkadaşlar, benim e, sıkı bir tane <laughs> takipçim olan e, Yunus Emre ile video çekiyoruz. Kapışma videosu. E, hemen başlayalım. Bütün modları oynayacağız. Ben direkt hazır vereyim. O birazdan hazır verir. Ben de orada bakayım videoya.
Ama evde öyle laflar koydum.
İnşallah bu videoyu hızlı yayınlar. Evet. Bakalım ne seçti. Oha, yok artık ya. Abi nasıl? Nasıl aynı karakter seçti? Hop güm. Boom. Nasıl vurdum? O beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. Hadi bakalım. Hop. Hadi bakalım. Hadi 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 hop, ne oldu?
Bugünlerde kimi görsem kilo almışsın diyor. Lan vitaminsizler var ki yiyoruz, size ne?
Hadi. Şimdi o beni bekliyor. Ben de onu bekliyorum. Ne haber? İşte bu be. Şimdi o beni orada beklesin, ben nereden çıkayım? O işte bu be. İşte bu. Kayıtta değil mi? Aynen. Sıradaki hesaplaşma. Hesaplaşmada Fırtınalı Çayır. Evet. Fırtınalı Çayır'da gene ben Brock alırım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar, eğer bu gecikirse bunun ee, diğerini de atarım. Bakın arkadaşlar. Onu kıracak, ben oradan onu kıracağım. İşte bu be. Şimdi bir de bunun çifti var.
Abi çok iyi oynuyorum. Şuna bak, video kaçta ben ne yapıyorum? Hadi. Hmm. O ben de mister P. Hadi bakalım mister P. Seni bir halleden ben. Şöyle diğer aksesuarlara şöyle uy atışı. Allah Allah. Hı. Aga çok heyecanlıyım. Hop boom. Şöyle şunun da bir ulti. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. İşine göre bence iyi oynuyor. Ya sırada soygun. Sırada soygun. Hadi bakalım. Sıradaki soygun. Ben gene Brock seçeceğim arkadaşlar. Ben Brock seviyorum. Hadi. Bu arada takipçim, bu videoyu izliyorsan bu videoya yorum at. Lütfen. Şu an nerede? Nerede bu? Neredesin? Oğlum neredesin? Kendini belli et. Vay. Bull seçmiş. Hop ben şuradan bir yol açayım. Şöyle senin kaleye yardır. Birkaç tane uçtu bu. Şimdi patlayan füzeden şöyle bir tane atayım. Hop böyle birkaç tane. Hop şöyle birkaç tane daha. Oğlum Yunus, yendim seni. Erken konuşmayayım şimdi. Oo, aksesuarımın bittiğini anladı, geliyor. Pardon ama Yunus, bence hemen havalara girme. Şimdi doğarsam bitiririm işini. Hop hop hop. Hop.
Şöyle bir, iki tane daha. Hop sana şöyle bum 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 diye atayım. Sonra buradan bir tane daha çıkayım. Buradan bir tane daha. Aga be. Neyse. Tamam. Ben senin kuleni hallettim zaten, sorun yok ya. Oğlum daha nesini savunuyorsun? Zaten gitmiş kule, Allah'a emanet olmuş. <laughs> Ne oldu? Hop. Bu bir. Bu da son olarak iki. Yeah. Buraları kayıt al. Eee sırada ödül, ödül avından önce ben bir tane savaş topu atmak istiyorum onunla. Bu. Şöyle hangi karakterle oynayabilirim ki? Neyse ben hadi bak bu sefer de Şile seçiyorum. Ya da dur bir saniye. Yara bandını seç. Evet hadi. Hadi bakalım Yunus. Yunus. Heh. Galiba bu elden sonra video bitecek. Merhaba Yunus. Adım Umut. Hop. Aga çok iyi. Hemen ilk golü attık. Selamun aleyküm. Adım Umut. Hadi. Var son bir kez daha fırtına çayır atalım. Sonra zaten video bir her türlü biter. Yine Brock seçeyim. Sadece şunun aksesuarını değiştir. Öyle. Hı. Hazır ver. Aga be video bitecek. Yunus hızlı ol, video bitecek. Yunus hadi. Bas artık şuna.
Arkadaşlar bu arada kulübümü tekrardan gösteriyorum. Bu kulübe arkadaşlar, bu kulübe gelebilirsiniz. Kulüpte yedi kişi var. Toplam bu kadar yani. Bakabilirsiniz. Başkan zaten İlci yedi yüz yetmiş yedi. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay bir sonraki videoda.